Selam arkadaşlar. A Y T Kimya iki, e, Bilgisarmal iki bin yirmi iki basım soru bankasından bir soru seçtim. Sizlerle paylaşacağım. Açısal momentum kuantum sayısı L ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Sıfırdan e, başlayarak n eksi bire e, kadar olan tam sayı değerini ifade eder arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar L değeri S, P, D, F arkadaşlar. L sıfır S orbitali, bir P orbitali, iki D orbitali, üç de e, üç e, S, P, D, F, üç de F orbitali olur arkadaşlar. Sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Tam sayı değerini ifade ediyor. Doğru arkadaşlar. Orbitalin alt sayısını verir demiş arkadaşlar. Orbitalin türünü verir. Ama alt sayısını vermez arkadaşlar. Yani burada alt sayısı demek istiyor şu atıyorum hani P orbitali ama hangi P orbitali, üç P mi dört P mi bilmiyoruz arkadaşlar. Elektronun bulunduğu temel enerji seviyelerini belirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orbital hani temel enerji seviyesi arkadaşlar neydi arkadaşlar? Katmandı arkadaşlar. Şimdi S orbitali bir S'de var, iki S'de var, üç S'de var. Hani tam net olarak bir şeyini bilmiyorum ama orbitalin türünü veriyor arkadaşlar S orbitali. Bu da yanlış arkadaşlar. Yalnız yalnız bir olacak arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar.